Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere dakikalık, saatlik ve günlük yani tüm zaman dilimlerinde erken ve güçlü sinyallerle al sat yapabileceğiniz paha biçilmez bir indikatör kombinasyonu göstereceğim. Bu al sat sisteminde üç adet tek başına bile bir sistem gücünde olan indikatörü birleştiriyoruz ve ortaya zengin edecek güçte tek bir sistem çıkartıyoruz arkadaşlar. Peki bu indikatör kombinasyonunu nasıl ücretsiz olarak kullanarak al satlarımızı yapabiliriz? Hemen bu bölümümüze geçelim. Öncelikle arkadaşlar tabii ki de sistemi kurmamız gerekiyor sizlerle birlikte. İlk olarak göstergeler bölümüne tradingview nokta com sitesi üzerinden göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz ve burada üç tane indikatör kullanacağız. Birincisi tamamen aynı şekilde yazmanızı rica ediyorum sizlerden. Hama candles şeklinde yazılıyor arkadaşlar. Hama mumları şeklinde bakın. Yanına da bir yıldız işareti koyuyorum. Tıklayarak grafiklerimize entegre ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra ikinci indikatörümüz olan G C W şeklinde yazılan diğer indikatörümüze tıklayarak grafiklerimize entegre edebiliriz arkadaşlar. Çok harika bir indikatördür. Tıklayarak grafiklerimize entegre ediyoruz ve üçüncü teyit indikatörümüz olan üçüncü indikatörümüzde Q Q E boşluk mod şeklinde yazılıyor arkadaşlar. Favorilerime zaten eklemişim. Aşina olduğunuzda bir indikatör olduğuna eminim arkadaşlar. Tıklayarak grafiklerimize entegre ettik. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Ayarlarını yapıyoruz tabii ki de. Sade olarak kullanmıyoruz. Ayarlarını detaylı bir şekilde yapacağız ve bu harika sisteme ücretsiz bir şekilde erişim sağlayabileceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk indikatörümüz arkadaşlar hemen sizlere göstereyim. Bakın ortada mumlar görüyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi kırmızılar, yeşiller, yeşilden kırmızıya dönüyor. Sonrasında yeşile dönüyor ve bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şunu gördüyseniz bakın yeşile geçtikten sonra yeşil çubuklar arka arkaya geldikçe yükselişlerin de olmuş olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde kırmızı çubuklar da geldikçe ve devam ettikçe kırmızı mumların aşağı doğru gitmiş olduğunu görüyoruz. Ve işte biz burada neyi tespit etmeye çalışacağız arkadaşlar? Buradan kırmızıdan yeşile ne zaman geçecek veya yeşilden kırmızıya ne zaman geçecek sinyallerini tespit etmemiz gerekiyor ve bu şekilde arkadaşlar indikatörümüzden yükseliş ve düşüş sinyallerimizi çok güzel bir şekilde alacağız. Bizlere yeşilden kırmızıya geçişlerde düşüş, kırmızıdan yeşile geçişlerde de yükseliş sinyali veriyor arkadaşlar. Şimdi zaten nasıl kullanıldığını anladığımızda harika bir şekilde ne kadar iyi çalıştığını göreceksiniz. İkinci indikatörümüz arkadaşlar hemen tıklayalım bakın. Şuradan ikinci indikatörümüzde görmüş olduğunuz gibi ortada devam eden çizgi. Bu çizgimiz ne yapıyor arkadaşlar? Bizlere trendler hakkında bilgiler veriyor ve yine aynı şekilde geçişlerde bakın hani kırmızıdan yeşile geçiyor, yeşilden kırmızıya geçiyor. Aynı şekilde düşüş ve yükseliş sinyalleri veriyor arkadaşlar ve şu bilgiyi de vermek isterim ki burada verilen sinyaller çok güçlü al ve çok güçlü sat sinyalleridir. Yani sinyallerin güç oranı çok yüksektir. Şimdi zaten buradan sizlere detaylı olarak göstereceğim arkadaşlar. Üçüncü indikatörümüzde arkadaşlar bakın bu şekilde zoom'umuzu yaptığımızda bizlere yine aynı şekilde kırmızıdan yeşile geçişlerde yükseliş, Yeşilden kırmızıya geçişlerde düşüş sinyali aktarıyor arkadaşlar. Burada boş olan bölümler göreceğiz. Boş olan bölümlerde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Aşağıdaki indikatörümüzde arkadaşlar biz geçiş sinyalleriyle hareket edeceğiz ve burada üçüncü indikatörümüzden harika bir şekilde teyit sinyalleri alarak giriş ve çıkış işlemlerinde başarıyı yakalayacağız arkadaşlar. Şimdi sistemimizi detaylı bir şekilde öğrendik ve indikatörlerin kurulumuna hemen geçelim. İlk olarak arkadaşlar Hama Candles indikatörünün ayarlar bölümüne bir kez tıklıyoruz ve hemen stil bölümünde yapmamız gereken ayarlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Tamamıyla aynı şekilde güncellemenizi sizden rica ediyorum. Burada tek yapmanız gereken, burada fitiller bu şekilde açık olarak gelecektir sizlere. Dilerseniz fitilleri kapatabilirsiniz. Ancak arkadaşlar fitillerden de teyit almak isterseniz fitilleri de bu şekilde açık bırakabilirsiniz. Sonrasında görünürlük bölümü tamamıyla aynı şekilde kalıyor ve sonrasında arkadaşlar ne yapıyoruz? Tamama basıyoruz. Yani ilk indikatörümüzün herhangi bir şekilde zorluğu yok. Yani kullanımında, ayarlarında herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Aynı şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Zaten herhangi bir değişikliğe ihtiyaç duymayan harika bir indikatör. Şimdi ikinci indikatörümüz arkadaşlar, hemen ayarlar bölümüne bir kez tıkladık. Girdiler bölümüne geldiğimizde burası sizlerin karşısına dört olarak gelmesi gerekiyor. Bunu silip bir olarak güncelleyeceksiniz arkadaşlar. Sonrasında buradan yüz kırk dört ve bir nokta dört yüz on dört şeklinde ayarlar bölümü kalıyor. Hiçbir şekilde değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Sonrasında stil bölümüne geldik. Stil bölümünde de yine özel ayarlarımız var. İlk bölüm burada aynı şekilde açık kalıyor arkadaşlar. Filter bölümü tik işaretiyle açık kalıyor. Ardından arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi diğer tik işaretlerini hızlı bir şekilde sizler de kapatabilirsiniz. Kusura bakmayın, sizlere zahmet vereceğim ama burada tikleri kapatmamız gerekiyor. Yani kurulumunu güzel bir şekilde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Aynı şekilde yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Sonrasında görünürlük bölümü tamamıyla yine aynı şekilde kalıyor. Bu bilgiyi de tekrar vermek isterim. Ardından arkadaşlar tekrar kontrol ederek girdiler bölümümüzü ardından tamama basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ikinci indikatörümüzü de hazır ettik. Şimdi üçüncü indikatörümüze hemen geliyoruz arkadaşlar. Q Q E mod indikatörü ayarlar bölümüne bir kez tıkladık. Hemen geldik girdiler bölümünde altı, beş, üç, üç, kapanış elli, sıfır nokta otuz beş, altı, beş, bir nokta altmış bir, üç ve kapanış şeklinde kalıyor ayarlarımız. Kesinlikle herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Ardından stil bölümüne geliyoruz ve burada yapmamız gereken ilk işlem buradaki iki tiki kapatmak arkadaşlar. Ardından seviyeyi de kapatıyoruz ve burada bizlere Q Q E up ve Q Q E down yardımcı olacak. Bu şekilde arkadaşlar buradan yeşil olan yeşil çubukları, kırmızı olan da kırmızı çubukları simgeliyor. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şekilde hata yapmamızı önleyen bir indikatör olacak buradaki üçüncü indikatörümüzde. Ve arkadaşlar buradaki ayarlarımızı da yaptıktan sonra tamama basıyoruz. Dediğim gibi zaten görünürlükte de herhangi bir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Bazı yorumlarda soruluyor. O yüzden görünürlük bölümünde sizlere gösteriyorum. Sonrasında arkadaşlar ne yaptık? Tamama basıyoruz. Şu an sistemimiz hazır. Şu an sistemimiz elimizde. Şu şekilde mum grafiklerimizi kapatalım ve sistemimizi kontrol edelim arkadaşlar. Sistemimiz dediğim gibi tamamen bir kombinasyon, yani birbirlerine entegre bir sistem arkadaşlar ve tek tek kullanıldığında bile çok güçlü olan üç indikatörün birleştirildiğinde neler yapabileceğine çok şaşıracaksınız. Şimdi arkadaşlar bakın, bir yükseliş sinyalini sizlere çok basit bir şekilde aktaracağım. Yani bir yükseliş sinyalini nasıl alabiliriz basit bir şekilde? Bu sistem bizlere yükselişin geleceğini nasıl söyler? Çok güzel bir örnekle sizlere göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bakın G C indikatörümüzün, G C indikatörümüz neydi arkadaşlar? Hemen şu şekilde göstereyim sizlere. Şuradan ok işaretimizi çıkartalım. G C indikatörümüz çizgi arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi buradaki çizgi G C indikatörümüz. Buradaki mumlarda arkadaşlar bakın şuradakiler mumlarda HAMA indikatörümüz arkadaşlar. Aşağıdaki indikatörümüz de zaten Q Q E mod indikatörümüz. Bu şekilde hitap edeceğim. Yani G C indikatörümüz diye, HAMA indikatörümüz diye arkadaşlar. Bu yüzden hani burada şu an öğrenmenizi rica ediyorum. Bu şekilde temizleyelim hızlı bir şekilde. Bu şekilde arkadaşlar zoom yaparak sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim bir yükseliş sinyalini nasıl alacağımızı ve kafanızın karışmaması adına şuradan arkadaşlar fitilleri kapatmak istiyorum açıkçası. Hemen şu şekilde şeffaflığını düşürelim ve kafamız karışmasın. Bakın arkadaşlar şimdi öncelikle bir normal mumları bir buradan bir kaldıralım ve buradan bir geçiş göreceğimizi, yani nasıl bir sinyal alarak yükseliş sinyalini alacağımızı sizlere göstereyim. Normal mum grafiklerini kapattım şu anda. Öncelikle G C indikatörümüz bu şekilde kırmızı şekilde devam etmesi gerekiyor. Sonrasında G C indikatörümüzden bir yeşile geçiş sinyali görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aynen bu şekilde yeşile geçiş sinyali görmemiz gerekiyor ve işte yine aynı zamanda bu bölümde arkadaşlar HAMA indikatörümüzden de, HAMA Candles indikatörümüzden de bir yeşile geçiş sinyalini almamız gerekiyor arkadaşlar. Mesela burada görmüş olduğunuz gibi kırmızıdan yeşile tam olarak buradaki noktada geçmiş ve sonrasında bir boşluk olmuş ve tekrar geçmiş. Yani burada yeni bir şekilde geçiş yaptığını görüyoruz. Peki nerede geçiş yapmış arkadaşlar? Tam olarak buradaki mumda geçiş yapmış. Yani kırmızıdan yeşile de geçse sayılıyor. Boşluktan da direkt yeşile geçse sayılıyor. Yani burada bir boşluk görüyorsak ve sonrasında yeşil yanmışsa bu da yine bizlere iyi bir sinyal veriyor. Şimdi buradaki sinyalimizi aldıktan sonra, yani buradaki geçiş sinyallerini gördükten sonra hemen üçüncü indikatörümüze bakıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hemen büyütebiliriz. Çünkü burada milimlik hareketleri görmemiz gerekiyor. Burada yeni yanan bir yeşil çubuk ve ardından gelen uzunluğu fark etmeksizin ondan biraz daha uzun bir çubuk. Yani tamamen şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani şuradaki çizginin bu şekilde yanması gerekiyor. Ardından bir sonraki gelen çizginin de bundan biraz daha uzun olması gerekiyor. Yani bu şekilde disiplinli bir şekilde yükselmesi gerekiyor. Şuradaki örnekteki gibi arkadaşlar hemen göstereyim. Bakın şimdi ne oldu? Buradan bir hemen normal mum grafiklerimizi de açalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada üçü de, yani üç tane indikatörümüz de aynı kombinasyonda sinyallerini aktardı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zaten buradaki yükselişin ucu bucağı yok. Yani buradaki verdiği sinyalden sonraki yükselişin ucu bucağı yok. Hemen gösterelim, örneklendirmelerimizi yapalım detaylı olarak arkadaşlar. Şu şekilde hemen zoom'umuzu yaptık. Ne demiştik arkadaşlar? Bakın hani tam olarak anlamanızı istiyorum çünkü çok çok değerli bir sistem. Çok iyi anlamanızı rica ediyorum sizlerden. Kırmızıdan yeşile geçecek. Aynı şekilde kırmızıdan yeşile geçmiş olması gerekiyor ve burada önemli bir nokta var. Dediğim gibi hani kırmızıdan değil de boşluktan da yeşile geçse yine de kabul ediyoruz arkadaşlar. Yine bu durum gerçekleştiğinde aşağı doğru bakıyoruz ve şu şekilde arkadaşlar bir yükseliş görmemiz gerekiyor. Bakın ilk çubuk yanmış kapanmış, sonrasında arkadaşlar bir sonraki çubuk ondan biraz daha uzun. Tamamen bu şekilde arkadaşlar ikinci yanan çubuk Çok fazla uzun olursa, yani ilk yanan çubuk bu, ikinci yanan çubuk da bu olursa bu bizim için iyi bir sinyal değildir arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Tamamen şuradaki görseldeki gibi sinyalimizi almamız gerekiyor. Yine düşüş sinyallerine de aynı şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yeşil olarak devam eden mumlarımızdan sonra şuradaki normal mum grafiklerimizi kapatayım, kafamız karışmasın. Yeşil olarak devam eden mumlardan sonra bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir geçiş görmemiz gerekiyor sizlerle birlikte ve baktığımız zaman sonrasında G C indikatörümüzden de bir geçiş gelmiş ve aşağıya da kontrol ettiğimizde kırmızı ve aşağı doğru bakan mumların arka arkaya bu şekilde disiplinli bir şekilde yükseldiğini gördüğümüzde bu şekilde arkadaşlar tamamen örneğimizdeki gibi yükseldiğini gördüğümüzde yine arkadaşlar dediğim gibi bir düşüş sinyalini yakalamış oluyoruz sizlerle birlikte ve düşüş trendlerinde bu şekilde ön görebiliyoruz arkadaşlar. Çok değerli bir sistemdir. Bunu da belirtmek isterim. Bakın mesela aynı şekilde bakın arkadaşlar hemen şuradan kapatalım. Bir tane de örnek geldi karşımıza. Baktığımız zaman kırmızıdan yeşile bir geçiş olmuş. Aşağı baktık nizami bir şekilde yükselmiş. Buraya baktık arkadaşlar, yine kırmızıdan yeşile bir geçiş gördük. Ne yaptı arkadaşlar? Bir yükseliş sinyali verdi bizlere ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok sağlam bir yükseliş yaptı buradaki sinyalin arkasından. Yine yakın zamanda bir sinyali daha var arkadaşlar. Şu şekilde hemen gösterelim. Kırmızıdan yeşile geçiş, kırmızıdan yeşile geçiş. Yine yeni yanan bir yeşil çubuk ve ardından gelen nizami bir şekilde gelen yeşil çubuk arkadaşlar bizlere bir yükseliş sinyali veriyor. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Bakın buradaki sinyalinden sonra da bir yükseliş trendi yakalamış görmüş olduğunuz gibi. Bakın yine bir düşüş sinyali ve yönünü aşağı doğru veriyor. Tamamen sistematik çalışıyor arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde çalışıyor. Altcoin'lerde, Bitcoin'de ve alım satımın gerçekleştiği her yerde bu sistemi kullanabilirsiniz ve zaten en iyi özelliklerinden biri de tüm zaman dilimlerinde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar ve ek olarak da bizlere trendlerle alakalı sinyallerini veriyor. Mesela grafikleri açtık ve tamamen yani diyelim ki şuradaki mumdayız. Hemen kontrollerimizi yaptık. Buradaki A M A indikatörümüz yeşil yanıyor. G C indikatörümüz yeşil yanıyor. Q Q E mod indikatörümüz de bu şekilde yeşil olarak devam ediyor. Ne dedik arkadaşlar? Bir yükseliş trendindeyiz dedik. Yani burada ne oldu? Bizlere trendlerle alakalı da yüzde doksan dokuza kadar bir bilgi vermiş oldu arkadaşlar. Peki hatalı sinyal verir mi? Elbette arkadaşlar hatalı sinyal verir. Ancak hatalı sinyalleri doğru sinyallerine göre çok daha az olacaktır ve baktığımız zaman bu sistemi kullandığımızda bakiyemizin yükseldiğini göreceğiz arkadaşlar. Mesela burada bakın görmüş olduğunuz gibi kırmızıdan bir yeşile geçiş var. G C indikatörümüzden de bir yeşile geçiş var. Aşağıda baktığımızda arkadaşlar nizami bir şekilde yükseliş görüyoruz. Ancak görmüş olduğunuz gibi yönünü aşağı doğru vermiş. Bu şekilde hatalı sinyallerden de arkadaşlar kurtulmamız için bizlere hemen yeni sinyalini de aktarıyor. Bunu da belirtmek isterim. Mesela burada yükseliş sinyalimizi aldık. Sonrasında arkadaşlar beklediğimizde bu şekilde bir sinyal görüyorsak ne demek arkadaşlar? Bizlere bir düşüş olacağı haberini verdi ve hemen pozisyonumuzu kapatmamız gerekiyor. Yani bu sistem bizlere hatalı sinyalleri de tespit ediyor arkadaşlar. Gerçekten de inanılmaz ve paha biçilmez bir sistem arkadaşlar. Ben ücretsiz olarak burada bunu sizlere veriyorum ve kullandığınızda sinyallerinin ne kadar güçlü olduğunu göreceksiniz ve bana teşekkür edeceğinizden eminim. Ve arkadaşlar bu sistemin bir özelliği var. Peki bu özelliği nedir? Yani bir düşüş trendinde bile mesela görmüş olduğunuz gibi burada tamamen trendin aşağı yönlü olmuş olduğunu görüyoruz. Ancak Aşağı yönlü trendlerde bile, yani fiyatlar inanılmaz bir şekilde aşağı yönlüyken bile bizlere kazandıran bir sistem arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bakın hani aralardaki yükselişleri hep tespit etmiş. Görmüş olduğunuz gibi hep tespit etmiş. Düşüşleri de tespit etmiş. Yani illa her zaman yükseliş trendinde olmasına da gerek yok. Düşüş trendlerinde de kazandıran harika bir sistem arkadaşlar. Bu sistemi zaten kullandığınızda göreceksiniz. Zaten ek olarak da hani her zaman bir dakikalıkta kullanmak da zorunda değilsiniz. beş dakikalıkta, on beş dakikalıkta, yarım saatlikte, bir saatlikte, dört saatlikte, günlükte de aynı şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Sistem çok çok değerlidir ve çok işinize yarayacağından da eminim arkadaşlar. Sadece altcoin'ler de değil, yani bir altın grafiğini açıp altının ne durumda olduğunu mesela sizlere gösteren bir sistem. Çok çok değerli bir sistem arkadaşlar. Mutlaka backtestlerinizi yapın ve ne kadar iyi çalıştığını görün diyorum. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir arkadaşlar bu videomuzda. Bu videomuzu ve sistemimizi beğendiyseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videomuz gerçekten müthiş olacak arkadaşlar. Beklemede kalmanızı rica ediyorum sizlerden. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.